Eylül'de tarım üretici fiyatları aylık yüzde dört nokta kırk yedi artmış. Yıllık yüzde yetmiş bir nokta doksan altı artmış. E, kış geliyor abi, doğru. Normal. Kış ayları, sonbahar ayları zaten tarım fiyatları, gıda fiyatları artar. Bizim gibi ülkelerde. Niye şaşırdım bunu diyenlere? Ağustos'ta daha fazla artmıştı. Temmuz'da daha fazla artmıştı. Haziran ve Mayıs'ta daha daha fazla artmıştı arkadaşlar fiyatlar. Hatırlayın, hatırlamayanlar dönsünler baksınlar. Gıda fiyatları mevsimsellik etkisiyle artmıyor arkadaşlar. Rutin bir şekilde artıyor. Çünkü tarım girdi maliyetleri yükseliyor. Tarımın girdi maliyetleri ne arkadaşlar? Akaryakıt, benzin, mazot, tohum, gübre, işçilik maliyetleri, elektrik, su, doğalgaz maliyetleri, bunların hepsi de yine dış girdi olarak yansıyor. Tarım girdi fiyatları yükseliyor senin. Abi dünyada da gıda fiyatları yükseliyor. Yok ya. Birleşmiş Milletler F A O endeksi. İki yıldır neredeyse gıda fiyatları düşüyor arkadaşlar dünyada küresel çapta. Sadece Türkiye'de gıda fiyatları yükseliyor. Bakın sadece dünyanın hiçbir yerinde gıda fiyatları yükselmiyor. Bizde gıda fiyatları yükseliyor. Temel sebepleri tarım girdi fiyatlarının yükseliyor olması, devletin devlet eliyle yaptığı zamlar, vergilerinin arttırılması, kredi maliyetlerinin arttırılması, yeniden değerleme oranlarının arttırılması vesaire vesaire vesaire. Bütün bunlar toplamda domates fiyatlarını, patlıcan fiyatlarını, biber fiyatlarını, bakliyat fiyatlarını, aklınıza gelebilecek tüm tarım ürünü fiyatlarını ve tüm gıda fiyatlarını yükseltiyor. Hayvansal ürün fiyatlarını da yükseltiyor. Niye? Yem fiyatları artıyor. Orada da yine diğer girdi fiyatları artıyor. Totalde hayvanın sütünü sağıyorsun. Süt fiyatları kırk lira olduğu için peynir fiyatları üç yüz lira oluyor. Sen kırk liraya süt satamazsan hayvanı kesiyorsun. Et fiyatları bu kez oluyor bin lira. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bütün bunların toplamı aslında ekonominin ne kadar kötü yönetildiğini gösteriyor. NASA kardeşim uzaya araç gönderiyor. bir nokta iki milyar dolar para harcayacağım diyor. Karşılığında belki trilyonlarca para kazanacağım diyor. Kazanmasam da önemli değil. bir nokta iki milyar doları çöpe atsam ne olur kardeşim diyor. Kripto paraları, dijital sistemi geliştireceğiz. Yapay zeka üzerine çalışacağız. Yüksek teknolojiye çalışacağız diyor. Evet diyor. Ama bütün bunları demeden önce, bakın bütün bunları yapmadan önce birinci öncelikli olarak tarım sektöründe dünya çapında tekel oluyor. Cargill'i vesaireyi lütfen hatırlayın arkadaşlar. Siz onun Türk şirketi olduğunu mu sanıyorsunuz? Siz onun bir Türk şirketi olduğunu mu düşünüyorsunuz? Türkiye'deki dev tarım şirketlerinin Türk şirketi olduğunu mu düşünüyorsunuz? Dönün bir bakın bakalım, Amerikalılar mı, İngilizler mi, Hollandalılar mı? Hangisi? Velhasıl arkadaşlar adamlar önce en önemli ihtiyaçları olan dünyevi ihtiyaçlarını karşılıyorlar.
Uzaya gitmeden önce. Gıda sorunlarını çözüyorlar. Yaşam sorunlarını çözüyorlar. Bir sonraki adımda sanayilerini geliştiriyorlar ama önce küçük şirketler üzerinden yapıyorlar bunu. Siz Ford, General Motors vesaire bunları duyuyorsunuz hep. Ya da yüksek teknoloji şirketleri olarak Facebook, Google'ı duyuyorsunuz hep. Ama bu şirketlerin arkasında, arka planında binlerce KOBİ'nin çalıştığını belki bilmiyorsunuz. Esas onlar ayakta tutuyorlar. Mesela adamlar KOBİ'lere yatırım yapıyorlar, teşvik ediyorlar. Pandemi gibi dönemlerde ya da kriz dönemlerinde onların batmaması için işte varlık alımı yapıyorlar. Esas büyük şirketleri kurtarmak değil dertleri. Büyük şirketleri zaten kurtarıyorlar. Bankacılık sistemini, finansal yapıyı, KOBİ'leri ayakta tutacak, tarım sektörünü ayakta tutacak şekilde dizayn ediyorlar. Faiz sistemlerini ona göre oluşturuyorlar. Teşviklerini ona göre veriyorlar. Onun için Amerika'da et fiyatı üç dolarken Türkiye'de bin lira oluyor. Onun için Amerika'da asgari ücret bin beş yüz dolarken Türkiye'de üç yüz dolar oluyor. Onun için oradaki insanların bir satın alma gücü problemi yokken Türkiye'deki insanların satın alma gücü problemi oluyor arkadaşlar. Evet, adamlar NASA üzerinden uzay teknolojileriyle uzay madenciliği yapmak gibi abuk subuk bir hayal içerisine giriyorlar. Hayal olduğunda hiç sanmıyorum ama bize göre abuk subuk bir hayal içerisine giriyorlar. Öyle aya sert iniş yapacağız falan demiyorlar. Ama onun öncesinde bütün altyapılarını sağlamlaştırıyorlar kardeşim. Bizde ise altyapı denilince müteahhitlik sektörü geliyor sadece akla. İnşaat yapmak geliyor akla. Tarım üretici fiyatlarının, yani gıda fiyatlarının yüzde yetmiş ikiye vurduğu bir ortamda siz sanıyor musunuz ki gıda son fiyatları, yani gıda tüfesi, yani gıda enflasyonu düşecek? Hayır arkadaşlar, gıda enflasyonu yükselmeye devam edecek. Üç harflere gittiğinizde, marketlere gittiğinizde ya da pazara gittiğinizde gıda fiyatlarının önümüzdeki aylarda daha da dramatik bir şekilde arttığını göreceksiniz. İstedikleri kadar enflasyon içerisindeki sepetle oynasınlar, fark etmez kardeşim. İstediğin kadar oyna. Sepetle oynayarak sadece rakamsal oyunlar yaparsın. Ayak oyunları yaparsın. Bununla da sadece vatandaşını fakirleştirirsin. Ama günün sonunda oradaki enflasyon kapı gibi karşında durmaya devam eder. Ne olursa olsun. Senin burada bir çözüm üretmen gerekiyor. Sübvanse etmen gerekiyor tarım sektörünü. Çiftçinin borcunu silmen, vergisini silmen gerekiyor artık. Bakın, yapılandırmaktan falan bahsetmiyorum. Tüm borçlarını silmen gerekiyor. Banka borçları da dahil olmak üzere. Kredi borçlarını silmen gerekiyor. Tarım kredi kooperatiflerindeki borçlarını silmen gerekiyor. Tarım alanlarını imara açmaktan vazgeçmen gerekiyor. Zeytinliklere göz dikmekten vazgeçmen gerekiyor. Her yere inşaat dikmekten vazgeçmen gerekiyor.
Gençleri tarımdan uzaklaştırmaktan vazgeçmen gerekiyor. Çiftçi olan cahildir zihniyetini bir an önce çöpe atman gerekiyor. Çiftçinin aristokrasinin temeli olduğunu, toprak zenginlerinin dünyanın en kültürlü insanları olabileceğini olduğunu dünyadaki örnekleriyle göstermen gerekiyor. Gençlerin, orta yaşların tekrar toprağa dönmesini sağlaman gerekiyor. Bakın bu söylediklerim size aman bu da hayal kuruyor kafasında gibi görünebilir. Ama bugün konuştuğumuz doların net fiyatının bu şekilde olması sebebi bu. Bugün eğer ki kırk beş liralık dolardan bahsediyorsak, bugün kötü ekonomiden bahsediyorsak, bugün geçim derdinden bahsediyorsak işte bundan kaynaklanıyor. Özellikle tarım sektöründe yapılan hatalardan kaynaklanıyor. Özellikle sanayide yapılan hatalardan kaynaklanıyor. Özellikle kendi kaynaklarınla üretim yapmaktan vazgeçmenden kaynaklanıyor kardeşim. Bugünkü dolar dalgalanmaları, bugünkü finansal sıkıntılar, bugün Mehmet Şimşek'in dünyanın her yerine gidip beş kuruş para bulamamasının temel sebebi bundan kaynaklanıyor kardeşim. Çıktılar para politikalarıyla bu işi kurtarabileceklerini sandılar. Oysa ülkeyi resmen yabancılara teslim ettiler kardeşim. Çok net söylüyorum. Ülkeyi resmen yabancılara teslim ettiler. İç piyasasıyla, dış piyasasıyla. Gelelim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezervlerine. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezervlerine baktığım zaman ne görüyorum? Dolar ne olacak? Bu sorunun cevabını verelim hadi. Dolar bu koşullarda elli lira olacak. Kaçarı yok bunun. Mehmet Şimşek dünyanın her yerini geziyor. Her yerden borç arıyor. Hadi Mehmet Şimşek'i geçtim. Bütün şirketler dünyayı gezip orta ve uzun vadeli borç arıyorlar. Hiçbiri bulamıyorlar. Şirketlerin borçları, kredi borçları iki buçuk milyar dolar düşmüş diyorum size. iki buçuk milyar dolar. yüz elli beş milyar dolar koskoca Türkiye'deki şirketlerin, bunların içerisinde bankalarda var, bunların içerisinde sanayide var, tarımda var, aklınıza gelebilecek tüm sektörlerde var. Ve büyük firmalar. Bu firmaların yurt dışına olan kredi borçları düşüyor. Birileri şak şak yapıyor, seviniyor bu konuya. Kardeşim senin borçlanamadığın anlamına geliyor. Senin tefeci borçlarıyla kısa vadeli borç alabildiğin anlamına geliyor. Uzun vadede kimsenin senin yanına yaklaşmadığı anlamına geliyor. Bu şirketlerin yarın öbür gün borçlarını çeviremediği için batacağı anlamına geliyor bu tablo. Ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı ülke ülke gezip ya bize borç verin diye dileniyor. Biz bak potansiyeli olan bir ülkeyiz. Yarın öbür gün toparlarız merak etmeyin diyor. Bizim panellerimize oluk oluk insan akıyor. I M F, Dünya Bankası paneli vesaire. Orada yine bizim Hazine ve Maliye Bakanımız saçma sapan şeyler söylüyor. O nedenle de yabancılar gülüp geçiyor. Kuruş para da vermiyor. Şimdi de gitmiş Londra'da görüşmeler yapıyormuş. İstediğin yerde görüşme yap. Kimse para vermez. E birileri sana para vermiyorsa o zaman ne yapacaksın? En azından ihracat yapacaksın, döviz ihtiyacını karşılayacaksın. Birileri sana para vermiyorsa en azından gideceksin, turizm gelirlerini arttıracaksın. Para verebilecekleri alan yaratacaksın.
Koşullarını ona göre değiştireceksin. Dövizini olması gereken yere getireceksin. Bu sayede hem turizm gelirlerini arttıracaksın, hem ihracat gelirlerini arttıracaksın, hem rekabetçi olacaksın, hem de yurt dışından en azından riski seven sıcak paranın gelmesini sağlayacaksın. Bak dünya birbirine giriyor. Dünya karışık zaten. Herkes teyakkuzda zaten. Amerika aptal mı ya? Doları üreten bir ülkeden bahsediyoruz. yirmi beş sente yüz dolar basan bir ülkeden bahsediyoruz. Aptal mı da gidiyorlar faizlerini pozitif seviyeye çekiyorlar? Bu adamlar geri zekalı mı da enflasyonlarını düşürmek için gerekiyorsa işsizlik yaratmaya, gerekiyorsa ekonomik kırılganlıklar yaratmaya çalışıyorlar. Keza İngiltere, keza dünyanın ihracat ve ithalat konusundaki en ilginç ülkelerinden birisi olan ve yıllardır neredeyse hep dış ticaret fazlası veren Japonya. Niye yapıyorlar abi bu adamlar? Aptal mı bu herifler? Neden Powell ya da Fed'in diğer başkanları sürekli olarak çıkıp yüksek faiz seviyesi korunmaya devam edecek açıklamaları yapıyor? Neden herkes rezervlerini korumaya çalışıyor? Bunların içerisinde Rusya da var. Bunların içerisinde Brezilya da var. Bunların içerisinde Güney Afrika da var. Neden? Çünkü eğer ki cebinde paran olmazsa, rezervlerin güçlü olmazsa büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalırsın. Aynı Türkiye gibi. Türkiye şu anda parmakla gösteriliyor. Evet, bütün dünya bizi parmakla gösteriyor arkadaşlar. Aman ha biz de bu yanlışları yapıp da Türkiye pozisyonuna düşmeyelim dedikleri için bizi parmakla gösteriyorlar. Merkez Bankası rezervlerimiz artıyor. Ayıptır bu. Söylenmez ya. Utanın ya. Merkez Bankası'nın rezervlerini ağzınıza bile almayın. Sakın. Bunu bir ayıp olarak gizlemeye çalışın. Gizlemeye çalışın derken yani rezervleri açıklamaktan kaçının anlamında demiyorum. Söylemeyin abi. Hazine Bakanı olarak bununla övünmeyin ya. Merkez Bankası Başkanı olarak ya da yetkililer olarak bununla övünmeyin. Bugün Amazon'un, Facebook'un, Google'ın büyüklüğü bir trilyon dolar, bir trilyon dolar senin ülke ekonominden büyük. Senin Merkez Banka'nın net rezervi yirmi milyar dolar. Senin swap hariç net rezervlerin elli beş nokta yedi milyar dolar negatif. Cepte para olmadığı gibi borçlusun demek bu. Eksi elli beş milyar dolardan bahsediyoruz. BOTAŞ'ın yirmi yedi buçuk milyar dolar borcu var demiş birileri. Bunu ödeyemediği için de Ruslarla müzakere masasına oturuyor demiş. BOTAŞ da sinirlenmiş, demiş ki yok öyle bir şey, yalan söylüyorlar. Asılsız demiş. Peki ben de buradan soruyorum BOTAŞ'a. Aslı ne? Altında mı üstünde mi bir kere? Bana göre yirmi yedi buçuk milyar dolar acayip itidalli bir rakam. Efendi birisi hesaplamış benim gördüğüm kadarıyla. Ben bunun çok daha üzerinde olduğunu düşünüyorum. Eğer ki üzerinde değilse, altındaysa altındaki borcumuz ne kadar? bir milyar dolar mı? beş milyar dolar mı? on milyar dolar mı? elli milyar dolar mı? Ne kadar borcumuz var bizim? Doğalgazdan dolayı BOTAŞ'ın Ruslara ne kadar borcu var kardeşim? İkincisi, müzakereye oturulduğu mu asılsız, yoksa bu konuların gündeme geldiği mi asılsız, yoksa sizin bu borcu ödeyemediğiniz mi asılsız? Hangisi asılsız? Türkiye'nin kurumu burası. Babanızın malı değil.
Ne genel müdürün malı, ne siyasetçilerin malı, ne de Sayın Cumhurbaşkanı'nın malı. Kimsenin malı değil, vatandaşın malı, halkın malı. Siz bedava doğalgaz veriyoruz dedi. O bedava doğalgazın da Rus doğalgazı olduğu ortaya çıktı sonra. Hani Karadeniz doğalgazı falan değilmiş zaten, yetişmemiş. Yetişse bile çıkan miktar zaten yetişmiyormuş Türkiye'ye, yetmiyormuş yani. Bir doğalgazı siz bedavaya verdiniz seçim sattımı halinde. Muhtemelen yerel seçimlerde de belki aynı atakları yapacaksınız. Ruslar bize bedava vermedi o gazı. Ruslar parasıyla verdi. Ruslar parasıyla verdiğine göre BOTAŞ olarak bizim bu adamlara bir borcumuz var mı yok mu? Bakın var demiyorum, yok da demiyorum. Bizim borcumuz var mı? Velev ki yirmi yedi buçuk milyar dolar değil. Velev ki on milyar dolar. on milyar doları nereden vermeyi planlıyorsunuz? Merkez Bankası rezervleriniz yirmi milyar dolar. Yarısını BOTAŞ borcuna versen zaten elinde on milyar dolar para kalıyor. Swap harici net rezervlerin yetmiş milyar dolarlara vuruyor eksi de. Nasıl ödeyeceksiniz kardeşim? Müzakere ediyorsanız neyi müzakere ediyorsunuz? Mesela BOTAŞ'ın daha önce konuşulduğu gibi satışını mı, Ruslara devrini mi müzakere ediyorsunuz? Tamam, siz bizim borcu silin, biz de BOTAŞ'ı size verelim mi diyorsunuz? Yoksa hiç böyle bir şey yok mu? Al paranı git kardeşim mi diyeceksin Ruslara? Ruslar bir yere kadar tahammül edecek. Ver kardeşim diyecek paramı artık. Seçimde ben sana desteğimi verdim. Elimden geldiğince yardımcı oldum. Borçlarını tahsil etmedim. Ama artık yeter. Benim paramı ver. Der bunu. Niye der? Biliyoruz ki Erdoğan Putin'e ya şu doğalgazla ilgili biraz daha az para alın, daha düşük fiyatlarla bize satın dediği zaman olmaz kardeşim diyen bir adam. Yani Rus parasını sende bırakmaz. Biz borçlu değilsek şeffaf bir şekilde ortaya koyun. Hayır, BOTAŞ takır takır bugüne kadar parasını ödedi kardeşim zaten deyin. BOTAŞ parayı ödediyse bugüne kadar nereden tahsil etti o parayı, onu da açıklayın. Çünkü siz doğalgaz satarak para kazanmadınız. Doğalgazı bedava verdiniz uzun bir süre. Şimdi de doğalgazı paralı satmanıza rağmen belki de kar elde etmiyorsunuz. Sayın BOTAŞ yetkilileri, rica etmiyoruz, istiyoruz. Bizim malımızın hesabını ver kardeşim. Bilançolarını aç. Kime ne kadar borcum var, devlet sırrı değil bu. Hiç öyle devlet sırrı ayağına da yatmayın. Siz devletin ticari bir kuruluşsunuz. Çıkın açık açık deyin ki bizim Rusya'ya bu kadar borcumuz var ya da yok. Bunu da ispatlayın. Öyle yok demekle, bu işler asılsız demekle, yalan söylüyorsunuz demekle olmuyor. Bu arada ben söylemedim bunu ha. Bunu başka birileri hesapladı haklı olarak. Çok da itidalli hesaplamışlar. Bana göre bunun çok daha üzerinde. Değilse siz bizi yalancı çıkartın. Öyleyse açıklayın ve deyin ki bu borcu şu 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 takvimde ödeyeceğiz kardeşim. Öyle burası devletin değerli bir kurumu demekle olmuyor. Bu devletin değerli kurumu elimizde kalacak mı kalmayacak mı? Bunu bir açıklayın bakalım. Biz de biliyoruz devletin önemli kurumu olduğunu BOTAŞ'ın. Evet, biz de biliyoruz Türkiye'den geçen bütün boru hatlarından BOTAŞ'ın katkısı olduğunu.
Acaba Rus sana bunları yedirecek mi yedirmeyecek mi? Bunu merak ediyoruz. Siz BOTAŞ'ı Türkiye'nin bir şirketi olarak mı koruyacaksınız? Yoksa aynı Türk Telekom'da yaptığınız gibi ya da aynı Turkcell'de yaptığınız gibi ya da bazı önemli devlet şirketlerinde yaptığınız gibi birilerinin malı haline mi getireceksiniz? Bunu açıklayın kardeşim. Açıklayın. Öyle asılsız deyip geçmekle olmaz bu işler. Biz mi dedik size doğalgazı bize bedava verin diye? Bedava verdiğiniz doğalgazı sonrasında fitil fitil burnumuzdan getirdiniz yüksek faturalarla zaten. O da apayrı bir konu. Ama günün sonunda bizim Rus'a yirmi yedi buçuk milyar dolar borcumuz var mı? Yok mu kardeşim? Öyle asılsız demekle olmuyor.